Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Haftanın zeka sorusuyla yeniden karşınızdayım. Öncelikle yan tarafta gösteriyorum. Geçen haftaki soruların cevaplarıyla başlayalım. Geçen haftaki sorduğumuz soruyu hatırlayalım. Geçen hafta sorduğumuz soruda kralın bir tanesi esirini çağırmıştı. Esirine son bir kurtuluş şansı vermişti. Bir masaya oturtturmuştu. İki tane bardak vardı. İçinde su vardı. İçi, ikisi de şeffaftı. Ama bu bardaklardan bir tanesi zehirliydi, bir tanesi zehirsizdi. Zehirsiz suyu bulursa kurtulacaktı. İki tane veziri vardı. Bunlardan bir tanesi daima doğruyu söylüyor, birisi de daima yalan söylüyordu. Tek bir soru sorma hakkı vardı herhangi birine ve o kişi cevap verecekti. İkisinden birini tercih edecekti ama hangisinin doğru söylüyor, hangisinin yalan söylüyor bilmiyordu. Öyle bir soru sorması gerekiyordu ki evet, bu sorduğu soruya göre doğru cevabı verecekti. Evet, bu soru nasıl yapılacaktı? Evet, esir şunu soracaktı. Eğer içinden herhangi bir tanesini seçecekti. Evet, diğer vezire sorsam acaba ne cevap verir diye, hangi bardaktır diye cevap verir diye soracaktı. Şimdi yanlış olana sorsa, yanlış olan yanlış söyleyeceği için evet yanlış olanı söyleyecekti. Doğruya sorsa doğru da yanlışın yanlış söyleyeceğini söylediği için evet onu söyleyecekti. Ve bu söylediği bardağın tam tersini seçerek doğru seçeneğe ulaşacaktı. Evet, arkadaşına sorsam hangi bardağı seçmemi isterdi? Evet, İkisi de yanlış bardağı söyleyecek. Böylece ben tam tersini yaparak doğru bardağa ulaşacağım. Evet, geçen hafta kısa bir soru daha sormuştuk. Bu soruyu da hatırlayalım. Şöyle yan tarafta gördüğümüz gibi araba bir yere park etmişti ve parkla alakalı belli sıraya göre dizilmiş numaralar vardı. Bunlara şöyle yan tarafta gösteriyorum. Hatırlayalım. on altı, sıfır altı, altmış sekiz, seksen sekiz, soru işareti doksan sekiz. Evet, soru işareti olan park numarası kaç diye sormuştuk. Evet, Finlandiya'da ilkokul çocuklarına soruluyormuş bu soru. Evet, bu soruyu cevaplarken şöyle düşünüyoruz. on altı, sıfır altı, altmış sekiz çok karışık gibi geliyor. Ama soruyu tersten çevirdiğimizde evet seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir. Yani araba aslında seksen yedi numaralı park alanına park etmiş. Evet, biraz bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyordu. Bu sorunun cevabı da seksen yedi olacaktı. Evet, bu haftanın zeka sorusuna gelelim. Şöyle arka tarafta gösterdiğim gibi bir köprü var. Bu köprünün başına biri geliyor, köprüyü görüyor ve yürüyerek köprüden geçiyor. Sonra başka biri köprüyü görüyor ama yürümeden geçiyor.
Yine başka biri köprüye geliyor. Ne köprüyü görüyor ne de köprüden yürüyor ama o da geçiyor. Evet, bu üç kişi kimdir acaba, sorumuz bu. Tekrar diyorum. Biri köprünün başına geliyor, köprüyü görüyor ve köprüden yürüyerek geçiyor. Diğeri geliyor, köprüyü görüyor, yürümeden geçiyor. Ve diğeri geliyor, ne köprüyü görüyor ne de yürüyor ama o da geçiyor. Bu üç kişi kim acaba? Bu sorunun cevabını bir sonraki haftanın zeka soruları bölümünde vereceğim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.